Arkadaşlar, sunum yaptığınız kitleye konunuz hakkındaki bilgileri aktarmak, bir tanıtım yapmak, bir rapor sunmak, bir satış yapmak, onları bir konu üzerinde ikna etmek, yönlendirmek, onlara ilham vermek ya da onları belirli bir amaç doğrultusunda yönlendirerek hedef doğrultusunda harekete geçmelerini sağlamak kolay bir durum olmasa da hazırlayacağınız etkili bir sunumu sunum aşamasında yine etkili bir şekilde sunduğunuzda bu aşamada size çok büyük fayda sağlayacağına emin olabilirsiniz. Bu nedenle etkili bir sunum yapmak için sunum becerilerini geliştirmek kritik bir öneme sahiptir. Birinci aşamada etkili bir sunumu hazırladınız. İkinci aşamada ise bunu gelişmiş sunum becerileriniz ile karşınızdaki kişi veya kitleye sunma kısmına geldiniz. İşte bu aşamada sunumunuzun yanında artık duruşunuz, konuşma şekliniz, beden diliniz bir uyum içerisinde olmalı ki başarılı bir sunumu tamamlayabilelim. Bu iki aşamada, yani hem etkili bir PowerPoint sunumu hazırlama hem de bu sunumu etkili bir şekilde sunma adımlarında bir bütünlüğü sağlamamız gerekiyor. Bu nedenle öncelikle ilk adım olan etkili bir PowerPoint sunumu nasıl hazırlanır? Bu kısımlara bakıyor olacağız. Temel olarak nelere dikkat etmeliyiz? Bir PowerPoint sunumunun etkin bir sunum olabilmesi için neleri içermesi ve neleri içermemesi gerekiyor? Öncelikle bu kısımlara bakıyor olacağız. Sonrasında ise ikinci adım olan etkili sunum teknikleri bölümüyle devam ediyor olacağız. Bu bölümü tamamladığınızda etkili bir PowerPoint sunumunun hazırlanması için gerekli tüm bilgileri almış olacaksınız. Bu aşamadan sonra ise sunum becerilerimizi üst seviyeye taşıyacak teknikleri öğreniyor olacağız.